Arkadaşlar ben sizlerle beraber Baldis Baldis parkur oynayacağız Roblox'ta. Herkesin annelerin gününü kutluyorum. Tüm annelerim. Başlayalım. Arkadaşlar bu arada hmm, neydi? Heh. Bana abone olan YouTube kanalı varsa ben de ona abone olacağım. Ben o abone o kanala abone olacağım. Ve bütün videolarını beğeneceğim. Bu kolay bir şeye benziyor. Kimse oynamıyor. O bir sürü kişi oynuyormuş. Burası neydi? Yeşil miydi? Mavi. Evet. Arkadaşlar bu arada kısa sürede YouTube'da e, canlı yayın düzenlememi istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Böyle videoların gelmesini de istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Yalnız derken düştüm. Sizin mahallenizde de polisler gelip şenlik gibi değişik dans veya değişik bir tane şarj şey yaptıysa dans yaptıysa bizde oldu yani. Sizde oldu mu? Onu soruyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Zil çalıyor arkadaşlar. Dur bir dakika. Bakıp hemen gel. Bir şey değilmiş arkadaşlar. Suç gelmiş. Ah. Arkadaşlar bu arada sizde de bu Roblox varsa, bu karantina günlerinde canınız sıkılıyorsa bizimle oyun oynayabilirsiniz Roblox'ta. Hayır. Arkadaşlar eskiden ben bunu oynadığım gibime geliyor ama pek, pek zor da değil bu. Burası zorlanıyorum. Burası ben eskiden oynamıştım ama unutmuşum. Çok zor. Tamam, burası zordu. Buralar kolay. Şu topların altında onlardan var mı? Yok. Peki neden adam orada? Bunlar en basitleri. Ne oluyor? Oyun kastı. Arkadaşlar bu arada videolarda yüzümü göstermemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Canlı yayınlarda da yüzümü görürsünüz. Ne oldu? Fake'ini buldum. <laughs> Oradan onu alıp yeniden. Bu oyunda fake var. Ama alt, altına göre fake var. Mesela düşüyorsun, orada kaldın. Hadi yeniden başla. Bir iki tık altındaysa Allah! Lan dedim az önce yanmadım.
Kısa bir şey olacağı benziyor arkadaşlar. O değil de neden böyle parkurları kısa yapıyorlar? Acaba kolay olsun, hemen bitirsinler, sevinsinler diye mi? Bu acayip kısaydı ve biraz kolaydı ama biraz. Oyun sonunda ne olduğunu merak ediyorum. Ben bunu eskiden kanal açmadan önce oynamıştım. Siz de bir görün bu oyunu. Mesela buradayken böyle aslında geçilmiyor dedim. Geçilmiyor. Ben de hile oluyor bak. Ya şu kız ne kadar atakçı ya. Bir de hızlı oynuyor ki. Adamı <clears throat> İtiyor aşağı. İteyim mi lan seni? İteyim mi? Geliyorum senin yanına. Beni bekle. Şşt. Kız. Prin Prenses koymuş adını. Öldü. Şimdi ben öleceğim. Hayır ölmedim. Dur ediyormuş gibi bir his var. Bende. Ekran öyle oluyormuş gibi oluyor. Arkadaşlar bu oyun iOS, Android e, için bir oyun. Yani onlarla oynayabiliyorsun. Yani çok oynanan ve sevilen bir oyun diyebilirim. Ben o zamanlar, şimdi daha yeni burası aklıma geldi. O zamanlar ben burada kuzenimle oynuyordum yine. Oyun bug'ı mı oldu? Aa, ya biz yanlış yoldan geliyormuştuk. <laughs> Bakın. Tersine gidiyor musun? Oyunun bug'ını mı bulduk diyorum ya bir de. Ya. Yine oraya kanıyordum. Olsun ama buraya kanmadım ya. Hop. Bak oraya değdin. Bak. Ya of, yeter artık. Yeter yeter. Bak yeter. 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 Yetmez yetmez. Yan ya yan ya. Hiç hiç yapma, hiç yapma. Ha, hiç hiç yapma, hiç yapma. Hep yan. En baştan, en baştan. En baştan burada kal. Ha, ha, ha. En başta kal, en başta. Hep yan, en başta kal. Değil mi? <laughs> bu, bu arkadan kaybolanlar da mı? Bunlardan değilmiş. Ben de onlardan zannedip korkmuş. Arkamdan kayboluyorlar. Düşünsene. Arkamdan bloklar kayboluyor. Gerçek hayattasın. Oo, rüyalarımıza girmesin. Arkadaşlar size bir soru soruyorum. Hiç hayatınızda kaç defa korku filmi izlediniz? Evet. Yoruma yazmayı unutmayınız. Her videoda da böyle bir tane günün sorusu olacak. Yürüyoruz. Burasının checkpoint yok. Ah, evet. Evet. İşte bu. Sonu böyle bir şeymiş. Nerede bu şimdi bunun checkpoint şeyi? Heh, tamam, buraya geleceğiz. Geldim. Heh, tamam. Bunu nasıl alacağız pekala? Benim adım çıkmadı. Burada da küçük bir tane sizin için parkur var. İşte kupayı alayım. Kupa gelmedi. Bakın böyle mesela böyle böyle basın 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 basın. Mesela basın basın basın. Gördün mü basın? Gördünüz mü? Bir şey yapıyorsunuz. Yani orada kalıyor. Bu ne? Uuu, kendimi böyle mor yapayım. Dur, yarım beyaz olsun. Heh, yarım şöyle beyaz olsun. Yarım kırmızı olsun. Yarım mavi olsun. Mavi olsun. Sonra bu olsun. Sonra alın size gerçek.
Şöyle uğraşacağım buna. Oo, beni fırlattı trambolin. Bir de şunlardan var. Bak bakın. Böyle mesela. Bunlar ama yok olanlardan. Sanırım. <laughs> Biz bunu oynarken evet takıyorum ama onlardan gelmiyor işte. Gelmiyor işte. Yavaşlatma, hızlama, hızlama. İyice hızlandım. İyice hızlandım. Oo! Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonuna kadar izleyene helal olsun. İyi günler. Hayırlı akşamlar.